Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Sizlere bugün ölü toprağıyla yapılan büyülerin bozulmasını anlatacağım. Bu yapacağımız işlem üzerinize yapılmış olan bütün o tarz büyüleri bozar ve sizi olumlu bir hale getirir. Bu yazdığımız kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Tabii bunu yapmadan önce isim, doğum tarihi ve anne isminizi yazın. Dediğim gibi işleminizi yapın ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim de Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşırlarsa hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterlidir. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere geri getirme işlemini anlatacağım. Geri getirme işlemi hayatınızdan giden kişiyi geri getirmek için yapılan bir işlemdir. Bu işlemi yapmak için nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Karşı tarafın da adı, doğum tarihi, anne ismini ve isminizi yazıyorsunuz. Bu üç noktaya. Daha sonra bu kağıdı telefonla ekran görüntüsü alın. Bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde hayatınızdan giden kişi yavaş yavaş size yaklaşmaya başlayacaktır. Ama bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye sorun. Yıldızlarınızın uyuşup uyuşmadığına da bakabiliyoruz bu yıldızname bakımında. Allah'a emanet olun. Ercüment Hocam Instagram kanalı unutmayın arkadaşlar. Yukarıda da yazıyor.